Merhaba dostlar. E, FADE ve EKSUN karşılaştırması yapmak istiyorum. İkisi de biliyorsunuz gıda sektörünün güzide kağıtlarından. E, son bilanço açıklandığında işler biraz değişti burada. E, FADE ve EKSUN'un önce tem-, teknik analizini, temel analizini, sonra teknik analizine bakalım. E, FADE'nin son açıkladığı bilanço, e, geçmişteki bilançolarına kıyasla tamam hani satışlarını, e, net karını artırmış gözükse de bakın mesela burada insanların aldandığı tam dönem net karı güzel gelmiş. Tamam güzel gelmiş eyvallah ama buradaki dönem net karını artırma olayı esas faaliyet karını, yani FADE'nin yaptığı gıda işindeki karlılığından dolayı değil. Tam tersi orada azalış olmuş. Burada esas faaliyet karında düşüş var. Bakın burada e, net karın tamam hani yükseldiğini görürsünüz ama faiz amortisman vergi öncesi karın nispeten düştüğünü görürsünüz. Aynı şekilde baktığınız zaman da zaten net borcunun iki katından fazla arttığını burada da görebilirsiniz. Ee, burada tabii e, duran varlıklarını artırması, yarı yarıya duran varlıklarını artırması yatırım yaptığı da anlamına geliyor yani. Bu çok kötü bir şey de değil ama e, esas faaliyet karından dolayı dönem net karını yükselttiği anlamına da gelmiyor. Ama tam tersi EKSUN'a baktığınız zaman FADE'nin tersine e, esas faaliyet karını çok çok ciddi bir oranda artırdığını görebiliyorsunuz. Zaten burada analizini gösteremeyeceğim ama FADE e, karlılık ve sermaye kıyaslamasında çok ucuz. Yani kendini çok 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 katlayabilecek bir şirket zaten. Ona itirazımız yok. Ama hani şu önümüzdeki kısa orta dönem için en azından baktığımız zaman ben kendi adıma temel analizde EKSUN'u önceliyorum. Peki aynısını temel analiz, e, teknik analize de bakalım nasıl olacak. Şimdi e, önce FADE'den başlayalım. FADE'den. Dediğim gibi bu ikisinde temel e, temel analiz kısmında ben EKSUN'u öncelemiştim. Şimdi burada çizgiler çok ama tabii sizin için değil, onlar benim için. Siz fareye odaklanırsanız mesela bakın son on sekiz otuz altı FADE şuradaki Fibonacci aralığınıza aralığına önce bakmanızı istiyorum. Özellikle Nisan ayı itibariyle burada böyle bir akümülasyon yaşadığını, burada kırıp hem desteğe hem dirence vurup arada oynadığını görebiliyoruz. O zaman demek ki ilk direnç ve destek noktalarımız bunlar. Yani on sekiz otuz altı aralığı Özür dilerim, on yedi doksan aralığı ile on sekiz seksen aralığı. Demek ki biz bu aralığı kollayacağız. Hatta şöyle Fibonacci'den başka kısadan gelen bir e, direnç kırılımı da on sekiz seksende görebiliriz. O zaman on sekiz sekseni kırmayı beklememiz e, en yakın olasılık. Aşağıda da yani destek noktası olarak da on yedi seksen, yani on yedi seksen on sekiz seksen aralığını e, kırılımı kollayacağız. Aşağı yönlü mü, yukarı yönlü mü? Zaten aşağıdan kuvvetli bir destek noktasının geldiğini şu mavi çizgi şunlar görebiliyorsunuz. Çok kuvvetli bir, çok kuvvetli bir, şöyle daha yeni, büyükten göstereyim resmi biraz da, kuvvetli bir desteğin geldiğini görebiliyorsunuz. Burada e, bunun altına düşmemesi tabii bizim için çok olumlu. E, ama ama dediğim gibi yani bir bilançonun ceremesini biraz çekecek gibi, yani çok kötü bir bilanço değil ama bekle kendisine göre öyle söyleyelim, yani kendi performansına göre kötü. Yani yoksa kötü bir bilanço değil. Başka şirketler için iyi bir bilanço bile olabilir. Şimdi burada bekleyeceğimiz dediğim gibi şu, şu iki aralık on yedi seksen on sekiz seksen aralığı. Burada bir akümülasyon yaşayacaktır. Kırılımı daha sonra takip edeceğiz. Aşağı yönlü kırılımda bekleyeceğimiz nokta burası. on yedi yirmi buradan destek isteyecektir. Yukarı yönlü zaten on sekiz seksen direncini de eğer kırarsa yirmi bandına çıkacaktır. Hadi bu şekilde. EKSUN tarafına geçtiğimiz zaman önce de bu önce bunu büyük tablodan göstereyim şöyle. Bakın burada tarihi, e, burada zirvelerimiz var. yüz on birlerden şu an neredeyse yarı yarıya aşağı vaziyette. Bakın yüz on birlerden, hatta şöyle yüzlerden diyelim, fitilleri saymazsak aşağıya düşmüş vaziyette ve burada bir toplama kanalına girmiş. Şu aralığı görebilirsiniz. Buradan destek bulmuş, yükselmiş, destek bulmuş, yükselmiş. Şimdi buradan bir destek istemiş ve yükselmiş. Tam şu noktadan. Yani bu beş Nisan, Nisan başından itibarenki tarih. Şimdi burada bekleyeceğimiz şey, öncelikle şurada bir Fibonacci direncimizi görüyorsunuz. Şurası. Yani altmış yedi bandı. Şu an altmış elli beşteyiz. sekiz Mayıs itibariyle altmış yedi bizim kırmamız, ilk kırmamız gereken nokta. altmış yedi nokta seksen. Fiyatımız burada. Burada da küçükten ve büyükten gelen iki tane destek noktamız var. Bunlar da elli sekiz ve altmış buçuk bandına tekabül ediyor. Yani bunlar da aşağı yönlü düşüşte. Zaten şu an tam orada yani. Yani altmış buçuğun altı kapanış bize elli sekiz elli dokuz aralığına, yani şuraya götürecektir. Yani buradan aşağıya da düşüş beklemeyiz. Beklememiz yani çok daha diplere, böyle elli elli bandına götürür bizi. Yani e, aşağı trendde e, aslında burası bir fırsat. Aşağı trendde burada bakacağız arkadaşlar. altmış buçuğun altına tam da kritik, tam orada kapatmış. Orada e, altmış buçuğun altında mı? E, yoksa buradan toparlayıp yukarı yönde altmış yedi bandına doğru mu gidiyor? Eğer pozitif yönlü şu yeşil çizginin tam şuranın, bakın buranın üstünde bir üstünde şöyle bir iki mum mesela altmış bir gibi falan kapatırsa e, biz buradan anlarız ki altmış yedi bandına doğru gider. Burayı destek kabul eder. E, ikisinin arasında fiyat tavsiyesi verecek olsak, ben olsaydım yani kesinlikle tavsiye değil. Hem teknik analizde hem temel analizde şu an için EKSUN diyorum.